Merhaba, Acil Tıp Kliniği Eğitim Sorumlusu Profesör Doktor Mehmet Gül. Son zamanlarda hem ülkemizde hem de tüm dünyada yaygın bir şekilde acil servislerde sıkça başvuru sebebi olan soğuk algınlığı ve grip hakkında sizlere bilgilendirmek isterim. Soğuk algınlığı ve grip özellikle son bir ayda bizim de acil servislerimize çok ciddi bir şekilde başvuru sebebi oldu. Bilhassa da bu okul tatil döneminde bilhassa çocukların da etkileyen önemli bir halk sağlığı sorunu. Bu konuyla ilgili alınması gereken tedbirler ve bu hastalık sürecinin yönetimiyle ilgili kısa bilgiler vermek isterim. Bu hastalığın önlenmesi tabii ki önemli bir bulaşı, bir bulaşıcı bir hastalık olduğu için, özellikle de virüslerden kaynaklı bir hastalık olduğu için bunların toplum genelinde bulaşmasını engelleyecek bir takım tedbirler alınması gerekiyor. Özellikle bu pandemi döneminde hepimizin malumu bir takım işte hijyen, maske gibi bunları yine aynı bu dönemlerde de titiz bir şekilde uyguladığımız zaman bulaşıcılığını azaltabiliriz. Tabii ki tedavi konusunda da özellikle hijyen, sıvı alımı, yine dinlenmek, istirahat ve bolca vitamin desteği ve gerektiğinde antiviral tedavi bu hastaların çok hızlı bir şekilde düzelmesinde, tedavi edilmesinde önemli faktörler. Tabii ki bu özellikle kalabalık ortamlarda, bilhassa kalabalık ortamlarda hastaların kendini korumak ve topluma da bu hastalığı bulaştırmamak adına mesafeyi, maske tedbirlerini, yine hijyenik tedbirlerin alınması bulaşıcılıkta oldukça etkili önlemler. Acil tıp kliniğimize gelen hastaların tedavisini biz düzenlemekteyiz. Tabii ki bu tedaviler hastalığın daha da ilerlemesini engelleyen, hastanın yaşam konforunu artıran ve iş ve güç kaybını engelleyen, hızlı bir şekilde işine gücüne dönmesini sağlayan önemli ilaçlar. Bu ilaçların alımı son derece önemli. Herkese sağlıklı günler diliyorum.